Efendim merhabalar. Bu okuyacağım kısa şiiri mazlum coğrafyalara ve buradaki annelere ithaf ediyorum. Cüret, zamanı bilemek ödevimdi. Öyle yaptım. Çok yürüdüm İsmail'le. Keskin bir cüret bıraktım eşyanın kölesine. Şimdi de kurşun köreltiyorum çocuklar ölmesin diye. Teşekkür ederim.
Kıymet, kıymetli Hazırun, hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Ben peşinen bir alkış almak istiyorum. Biraz, biraz fazla olsun. Trabzon'dan Maraş'a, Afşin'e selamlar getirdim kardeş şehirden. Bunun için alkışlarınız. Saatini ahirete kuranlar bilir Dilşah. Beni anlamadınsa bunda senin suçun yok. Ancak beni ben gibi sevenler bilir Dilşah. Aşka kurban edecek kınalı bir koçun yok. Bunu aşk makamına erenler bilir Dilşah. Bilir misin kaç defa firar ettim dünyadan? Yokluğunda bulmayı niyaz ettim Mevla'dan. Sırılsıklam uyandım tutulduğum rüyadan. Benim gibi hülyalar görenler bilir Dilşah. Kaldırım taşlarını bitmedi saya saya. Bu kadar yürümekle ulaşılırdı aya. Gözüme gelmez bir şey veda etsem dünyaya. Mitilini yollara serenler bilir Dilşah. Sabret geçer dedikçe delerek geçer seni. Yudum yudum keyifle sonra da içer seni. Beş dakika bırakmaz habire seçer seni. Aşk elinden Nevruz'a girenler bilir Dilşah. Varlık ile yokluğu bilmez beni bilmeyen, bir ummanı yutup da gözlerinden silmeyen, isteyip de gönülden bir kerecik ölmeyen, sevgiliye ömrünü verenler bilir Dilşah. Bazen yürek kış oldu, bazen ise yaz oldu. Açelyalar açarken ilkbaharımda soldu. Hani ya gülücüğüm nerelere kayboldu? Ellerini dizine vuranlar bilir Dilşah.
Sorma bana ne olur, mutluluktan bahsetme. Zindan zindan içine ne olur beni hapsetme. Sevenine bu zulmü Allah aşkına etme. Bağlarında mutluluk derenler bilir Dilşah. Bir koru avucunda tutmak gibi bir düşün, sanki dikenli teli yutmak gibi bir düşün. Her adımda belaya çatmak gibidir düşün. Hasretin ateşini saranlar bilir Dilşah. Bahçelerde çiçekler kaç kere açtı soldu. Bülbüller figan edip kaç tanesi kahroldu. Kavuşma mevsimini geçireli çok oldu. Saatini ahirete kuranlar bilir Dilşah. Saatini ahirete kuranlar bilir, bilir Dilşah. Teşekkür ediyorum.
Merhabalar, Kapadokya'dan sizlere selam ve sevgiler getirdim. Bu güzel program organizasyonunu yapan çok değerli isimlere ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle Afşin Kaymakamı Muammer Sarıdoğan'a, özellikle de bizi bugün çok güzel ağırladı. Tekrar yürekten teşekkürlerimi sunuyorum. Afşin Belediye Başkanı Koray Kıraç'a, bu güzel organizasyonda emeği geçen gazeteci, şair, yazar, aynı zamanda Kapadokya Haber Haber sitemizin de köşe yazarı Ahmet Süreyya Durna'ya çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir başka teşekkürüm de Şevki Kayaturan için efendim. Hepsini ben yüreğimle alkışlıyorum. Ya siz? Ben bir sevda şiiri okumak istiyorum. Hasretin bağrında canımsın diyor. Dünyalar durdukça yaşa sevdiğim, başımda son altın tacımsın diyor. Seni unutamam haşa sevdiğim, dünyalar durdukça yaşa sevdiğim. Sevginin kınası ellerimizde, aşkı hece ettik dillerimizde, sevda bülbülleri güllerimizde. Kanımız kaynayıp coşa sevdiğim, dünyalar durdukça yaşa sevdiğim.
Dünya nimetini serdin önüme, dönüp bakmıyorum artık dünüme, adını nakşettim bütün günüme, gerek yok ekmeğe, aşağı sevdiğim, dünyalar durdukça yaşa sevdiğim. Güneşi katlayıp elime verdin, çoban yıldızını yoluma serdin. Bu sevda bir ömür bitmesin derdin, dileğin çıkmasın boşa sevdiğim. Dünyalar durdukça yaşa sevdiğim. Kokulu mektuplar gelsin arada, aşkımız hatıra kalsın burada. Seninle beraber erdim murada, kirpikler yakışır kaşa sevdiğim. Dünyalar durdukça yaşa sevdiğim. Sevdiğim, sen bana abı hayattın, çepeçevre sevdan ile kuşattın, yıldızları taç yap diye uzattın, yolun uğramasın kışa sevdiğim. Dünyalar durdukça yaşa sevdiğim. Sevdiğim, sen bana abı hayattın, çepeçevre sevdan ile kuşattın, yıldızları taç yap diye uzattın, yolun uğramasın kışa sevdiğim. Dünyalar durdukça yaşa sevdiğim. Uğruna canını eyledim feda, asla demedin ki bir kez elveda. Seni benim için gönderdi hüda. Ayağın değmesin taşa sevdiğim, dünyalar durdukça yaşa sevdiğim. Peri kızı aşka sihrini katsın, bütün arzularım sinende yatsın. Yıllardır beklenen bir mükafatsın. Her sabah dönelim başa sevdiğim, dünyalar durdukça yaşa sevdiğim, yaşa sevdiğim, yaşa sevdiğim. Çok teşekkür ediyorum. Sizler de dünyalar durdukça yaşayınız.